Şükriye Tutkun'un tutkun olduğu bir şey daha var. Oyunculuk.
Hı hı.
Bu oyunculuğu bir şekilde çok usta bir oyuncuyla sahnede gerçekleştirdi.
Evet.
Suna Pekuysal'la.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Ya nur içinde yatsın.
Onu biraz anlatır mısın? Yani Suna Pekuysal'la o sahneyi paylaşmak ve türküler söylerken birdenbire de içinde olan o oyunculuğu da orada şey yapmak, gerçekleştirmek nasıl bir duyguydu, nasıl bir tecrübeydi?
Çok. Gerçekten nur içinde yatsın. Bir kere önce şunu söyleyeyim, o da Başak Burcu'ydu. O da tertipli, titiz şey falan. Ama var ya, tiyatroda bir korkuyorlar Suna Hanım'dan. Bir şey yapacaklar, geliyorlar bana. Ya Şükriye Hanım siz şey yapar mısınız Suna Hanım'dan şey yapacak. Suna abla da böyle oturuyor. Kim o? Ne? <laughs> Ama hep, hep bağırma. Böyle ya, her şeyden de haberi olurdu rahmetli. Böyle durur böyle. Benden rica ediyorlar güya. Hemen döner. Ne istiyormuş? <laughs> Kulakları açık.
Kulaklar hep açık.
Kendi sahnelerimiz vardı birlikte. İşte çıkacağım zamanı bekliyorum. Tabii herkes birbirine bakıyor ya oyunda.
Hı hı.
Şimdi arkada hep bekliyorum. Suna Hanım'ın şöyle bir şeyi vardı işte. Sultan, Sultan, Can Sultan. Ben de şurada bekliyorum ya. Şöyle arkaya bir bakışı var. Ben bir sene oynadık. Daha orada her zaman onunla bakıştım. Hiç şey yapmadım. Hep ama her zaman baktı Hasan abi. Her zaman ben orada mıyım? Baktı öyle bana böyle bir hareketi vardı bana.
Otokontrolü hep devam etti yani.
Aha. Ya muhteşem bir insandı. Gerçekten de çalışmayı çok seviyordu. Biz oyunu oynadıktan sonraki sene gene nasıl istiyor oyun? Yani oyunda oynamam lazım. Yani yoksa hani maddi imkansızlık falan öyle bir şey değil.